Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava bir şekilde Valorant'ta V P alabiliriz? Yani Valorant Points, Valorant ee, aynen Points alabiliriz. Onu göstereceğim. Bedava bir şekilde arkadaşlar. Ee, öbür şeylere inanmayın. Bir sürü site veriyorlar abi. Bir de diyorlar ki fixlenmiştir. Abi çalışmıyor ki onlar. Al, yazıyorlar buraya. <clears throat> Mesela ne olsun? Mesela nickimiz C nokta olsun. Abi buraya yazıyorlar. Ondan sonra etiketine gir diyorlar. Mesela şöyle bir etiket var. Ondan sonra diyorlar ki iş tamamlandı. Yani abi bu ya hepsi yalan arkadaşlar. Sizlere gerçek Valorant'ta V P alabiliriz, onu göstereceğim. Twitch değil arkadaşlar. Twitch ile alakası yok. Tosla da değil arkadaşlar ama Tosla da çalışıyor. Ee, şu an kartlardan çıkan video videodan da yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere açıklama kısmında bir tane link vereceğim. Şunu bir kapatalım. Hemen o e, linki kopyalıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz linkimiz. Yani linke tıklıyoruz açıklama kısmındaki e, benim sitem arkadaşlar. Basıyoruz. Gelen yeri kapatıyoruz. Linke git diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada benim kendi sitemde, yani buradan da anlayabilirsiniz MEEMşah diye benim nickim. Valorant V P Generator Skin diyor arkadaşlar. <clears throat> Buradan da e, kayıt olabilirsiniz. Buradan da yani direkt abone olabilirsiniz. Buradan da kayıt olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, buraya geldikten sonra video doğrulaması diyor. Buna basıyoruz en aşağıda. E, neden bunları yapıyoruz derseniz biz buradan doğrulamaları yapıyoruz. Sonra her gün yap yapalım bu. Yani üçüncü doğrulamayı her gün yapın arkadaşlar. Her gün tek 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 her gün arkadaşlar yapın. Ve iki haftada, bir haftada, belki üç haftada, belki yani en fazla bir ayda e, Valorant V P kodlarınıza kavuşacaksınız. üç yüz V P, altı yüz V P, bin iki yüz elli V P karışık olacak arkadaşlar. Şimdi yapalım isterseniz. Abi burada diyor ki video doğrulaması diyor. Bu birinci doğrulamamız. Buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi beş saniye bekliyoruz. Şunu bir kapatalım.
Linke git diyoruz. Bir daha linke git diyoruz. Soldaki sekmeyi kapatıyoruz. Sonra buradan e, şuraları kapatabilirsiniz. Şimdi bu videoyu burada bir karışık, yani bu videolar, buradaki video her zaman farklı olacak. Yeni video attığım zaman o videoyu koyacağım. Şimdi abi bunun sonuna kadar izliyoruz. Sonuna kadar atlamadan, hiçbir şekilde hızını arttırmadan, çalma hızını arttırmadan sonuna kadar izliyoruz. Zaten üç dört dakikalık bir şey. En sondan abone, e, abone demişim. Videoya like atıyoruz. Ondan sonra e, ikinci doğrulamaya gel- geliyoruz. Buraya tıkla ve kanala abone oluyor. Bu arada videoyu bu şekilde, başka bir işle uğraşmayın, bu şekilde duracak. Buraya tıklıyoruz. Yani oradaki yazıya tıklıyoruz. Sonra beş saniye bekliyoruz. Linke git diyoruz. Sonra buradan onu kapatıyoruz. Bir daha linke git diyoruz. Soldaki sekmeyi kapatıyoruz ve buradan abone ol diyorum. Ben iptal diyeceğim çünkü zaten kendi kanalım, bakın yani şöyle gördüğünüz gibi kendinize abone olamazsınız diyor. Buradan abone oluyoruz. Ondan sonra üçüncü doğrulama abi, bunu her gün yapmanız lazım. Ee, buraya tıklıyoruz. beş saniye bekliyoruz. Burada bir sürü reklam var arkadaşlar. Her gün yapın bunu. Gördüğünüz gibi. Ee, bu şöyle. Kapandı. Sonra bir daha bastım. Gördüğünüz gibi buraya B C V C'ye attı. Devam ediyorum. Açılan sekmeyi kapatıyorum. Bu soldaki sekmeyi kapatıyorum. Kapatmıyorum. So- sağdaki B C V C'de. Sonra buradan linke git diyorum. Bir daha linke git diyorum. Soldaki sekmeyi kapatıyorum. Ondan sonra bir daha beş saniye. Abi yani en fazla bu beş dakika sürecek. O da en fazla arkadaşlar. Yine bekliyorum. Hatta şuradakileri de kapatayım. Linke git diyorum. Bir daha linke git diyorum. Soldaki sekmeyi kapatıyorum. Sonra bir daha B C V C geldi arkadaşlar. Sonra buradan devam et diyorum. Açılan sekmeyi kapatıyorum. Ondan sonra bir daha T R link geldi. Ondan sonra linke git diyorum. Sonra burada bir daha linke git diyorum. Ondan sonra yine bekliyorum. Soldaki sekmeyi kapatayım. Devam et diyorum. Açılan yeri kapatıyorum. Böyle yapıyoruz abi. Bu on beş, yani belki daha fazla da olabilir. Ama en fazla beş dakika sürüyor. Abilerim, kardeşlerim veya e, ablalarım. Bu şekilde yapıyorum.
Devam ediyorum. Açılan sekmeyi kapatıyorum. E, bunun tabii ki bir tane sonu var. Bir sonu var arkadaşlar. Linke git diyorum. Bir daha linke git diyorum. Sonra burayı yine kapatıyorum. Bu arada reklam engelleyiciniz kapalı olmalı. Devam et diyorum. Burayı da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Sonuna geldik. Ee, bu, bunu da geçin. Linke gittiğin. Bir daha linke gittiğin. Gördüğünüz gibi geldi. Onayınız tamamlandı. Şimdi arkadaşlar, bunu her gün yapın. Peki neden? Şimdi gereken şeyleri yapıyorum. Şunları kapatalım. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi siz bunları yapıyorsunuz. Diyeceksiniz ki tabii para kazanıyorsun, bizi kandırıyorsun. Abi gerçekten para kazanıyorum. Peki neden ben size bunları yaptırıyorum? Çünkü buradan hani bir para olacak. Bir hafta iki hafta boyunca bu birikecek. Siz her gün yaparsanız her gün birikecek, artacak. Ee, her yirmi dört saatte bir yapın. Ee, ondan sonra bir para birikti. Birikecek. Belki elli lira, belki yüz lira, belki iki yüz lira, belki bin lira yani. bin lira olması o yani mümkün değil ama yani diyelim ki öyle olacak. Ee, ben on, o, orada oradan gelen parayı alacağım ve Valorant V P kodları satın alacağım arkadaşlar. Karışık. üç yüz V P alacağım, altı yüz V P alacağım, bin iki yüz elli, bin elli, yani dört bin dört yüz hep alacağım ve sitemde paylaşacağım. Veya, e, aynen sitemde paylaşacağım arkadaşlar. Mesela bir tane daha buradan son paylaşımlardan gelin abi. Mesela buradan basın. E, hep böyle karışık kodlar gelecek. Veya, e, bir tane böyle bir sürü kod olacak arkadaşlar. Mesela o kodları da her bir kod için farklı link geçiyorsunuz. Ondan sonra yine oradan bir para geldi. Buradanki doğrulamaları da yaptınız. Yine ben yani sonradan o kodlar bittiği zaman hemen buradan yorumlardan yazın. Kodlar bitti diye. Bütün, e, bu arada bir tane deneyin. Herkes bir tane yapsın. E, kodlar bitti deyin. Ondan sonra ben yine hepsini yenileyeceğim. Arkadaşlar hep böyle döngü olacak. Ve siz asil koleksiyonunu alabil-, alabilirsiniz. Yeni gelen Battle Pass'i alabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. E, tabii ben de kendime alacağım yani. Mesela bir on tane varsa bir tanesi benim olacak. üç yüz V P, altı yüz V P. Diğerleri hepsi sizin olacak arkadaşlar. Yani amacım kötü bir şey değil. Hani ben buradan para kazanayım. Ondan sonra sizlere yalan şeyler söyleyeyim. Abi deneyin görün. Yapın yani sadece birkaç hafta bir yapın. Her gün herkes yapsın.
Gelen parayı da yani ben çekerim. Sonra alırım o bir sürü V P kodu alırım tek tek tek. Ondan sonra ben sitemde paylaşırım. Yani sizden yani çok bir şey istemiyorum ki. Sadece bana diyorum ki on beş dakikanızı on dakikanızı ayırın diyorum. Bakın abi bu video bile dokuz dakika, dokuz buçuk dakika oldu. Yani sadece bir beş dakika yedi dakikanızı ayırın. beş on dakikanızı ayırın. Ve bunları yapın. Ondan sonra ama her gün yapın. Ondan sonra abi V P kodlarınızı alın. Ee, mesela ben buradan, e, yapıp yapmadığınızı görebilirim aslında. Ee, bana yazın. Ben I P adresinizi de ya-, yazın isterseniz. Bilmiyorum, I P adresi olmaz. Ben sizlere vereceğim. Ya kendim direkt kendim sizlere vereceğim. Veya siteye yapacağım. Her birine şöyle reklamları geç olacak. Ee, sonra hemen hani onaylan, onaylandı diyor ya. Bir tane kod olacak. Bir tane daha kod olacak. Bir tane daha kod olacak. Böyle böyle sürecek. Ee, kanal, kanalıma abone ol-, olup like atmayı unutmayın. Ee, bu arada açıklama kısmında Tosla linki var. O linkten kayıt olursanız, telefonunuza indirip kayıt olursanız çok sevinirim. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Bir de inler kodum var. Oradan da kayıt olabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Yani, yani bu kadar basit. Yani her, yani böyle ben şöyle bir site kurabilirdim. Yani bir, bir türlü bitiremiyorum. Valorant V P diyelim. Valorant, Valorant V P generatör. Mesela şunun gibi yapabiliriz. Mesela ben bunun gibi yapabilirdim. Hemen buradan mesela buradan basarım. Abi. Ondan sonra buradan seçerim. Tabii sahte. Nickname yazarım mesela böyle böyle böyle. Ondan sonra böyle yaparım. Şunu şöyle yaparım. Sumpit derim. Mesela böyle bir yer geldi. Buradan siz doğrulamaları yaparsınız. Ondan sonra yani yine adam kazanır ama siz kazanmazsınız. Böyle yani Valorant V P hack, hack yazalım. Bir dakika. Ee, bunun gibi yapabilirim. Ondan sonra yani böyle sahte şeyler yapabilirim arkadaşlar. Yapabilirdim. Ama sizlere gerçek yaptım. Gerçek yani yüzde yüz olan, hiçbir şekilde yani kötü olmayan, hani siz kazanacaksınız arkadaşlar.
Mesela buradan V P diyor. Mesela buraya yazıyor username'i. Platform. Mesela abi ben buradan iOS'tan Valorant oynayabilir miyim? PlayStation'dan, Xbox'tan oynayabilir miyim? Hayır. Platform P C mesela son bit. Yalan abi, mesela iki bin sekiz yüz. Mesela şu. Confirm. Yani yalan yapabilirdim ama yapmadım. Ve sizlere en doğru bir şekilde gösterdim. Şimdi arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Zaten doğrulamalarda da olacak. Yani kanalıma abone olmanızı çok istiyorum. Yani bin abone geçelim. Ee, yani aslında bir sürü çekiliş de yapacağım ben. V P çekilişi veya başka bir oyun kodu isterseniz o kodu alırım. O çe-, onun çekilişini yaparım. Ee, görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. on üç dakika size tuttum. Özür dilerim. Ama gerçek arkadaşlar sadece birkaç hafta yaparak on dakikanızı ayırarak, e, siz de yani V P kodlarınıza kavuşabilirsiniz ama her gün yapın. Yani sadece bir, bana bir on dakikanızı ayırın. Neyse, görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında gördüğünüz gibi linkler mevcut.